Hey, hey. Şu anda cennetteyim, elimde avokado.
Elimde avokado.
Dert değil nere İstanbul, nere Chicago.
Nere Chicago?
Şahane bu formda edaya Coco Jumbo. Lady değil son tango. İlk ve son kalp bu a bu ölüm suyu.
Tango.
Bu beton taş ağaç ama kökü kuru kötü sorun. Ya gözünü dizine durur ya da panzehir olur, düzeltir ölü solu. Ölmek ne güzel, törenim sade güzel. Niye hala kamil bu bağda güzel? Bir düşün kamil. Ama sana bu ölü halimle gömdükçe diyorsun ah ne güzel.
Ne güzel.
Benim suçumu şimdi gel söyle korkma.
Kongo.
Senin için değil bu dört dörtlük bomba.
Bomba.
Benim için hiç, onun için hiç. Ölmüş olsam da cici demene benimkisi.
Cici cicine.
Bana olma destek bak omi.
Ma destek.
Emin ol ki birçoğu gibi yanar döner olsaydım derdim egoma kontra volta yerine kontroversi.
Kontroversi.
Derler ki kontrast reklam yap ya da hesap aç sosyal mesaj yaz.
Reklam yap. Mesaj yaz.
Egom var yapamam, büyük egom var.
Egom var.
İstesem de reklam yaptırmam.
Lam yaptırmam. Lama lan.
Ağlama lan, bu benim tribim değil.
Tribim değildi.
Ki beğendim ve sarı klibim değil.
Tribim değildi.
Bilin mi? Ben ısırsam da dilini deli gibi desem deli gibi biter.
Bir.
Bu benim çünkü her birim der. Düşerim en dibe bir anda yükselip kendimi biler.
Bilmem.
Peşimde çakal biri gibisini sikilmişler.
İşler.
Ben ise mimiklerden ziyade mimik mimik.
Mimik mimik.
Gitmektir rap, yetenektir rap, kulcu rap dinlemek gibi sektir rap.
Back to right.
Mucizem tekstimde, kendi seç bul bir şey keklik belki yetmiş beş senede. Ne olur öylesin elimde boğulur.
Ne olur.
Orası neresiyse burası tersine doğru.
E doğru.
Ne diyorsam o, ötesi berisi yoktur.
Yoktur.
Tüm kariyeriniz benim için introdur.
Şimdi introdur.
İçime rahat ki namım karateci çok.
So.
Simileyim ama sana kalan baba fingo. Nasılsa halk beni zero.
So.
Dediklerimin ana fikri olsa da right money politico.
Fero.
Bunu çal donk de donk de kalk baba. Hiç halin yoksa bile bizi bence ho. Yerinde kalman çıkar. Sanki kol sıfır sıfır yedi Godfather Michael Bond. Çıkar için el vermez. Bu ego bana bile çıkar için el vermez.
El vermez.
Sorun varsa koş, bulabilirsen ona sor. Bana sorma, egon bile ben bilmem.
Bilmem.
Egonun kölesidir hayat köpeği parçalan yuvarlak bir köşeli pikap aman dikkat. Uzaktan sevgin kalplerini yuvarlar her dönüğü çünkü bir fark fark var aramda insanoğluyla şu an.
Ya şu an.
Alayı break ve bense hakim olur şu an. Fon Solu Conte bu çok fena. Yat bir sağa bir sola oh bye bye.
My baby. Yeah. Hey. Kontra.